Elazığ merkeze bağlı Çakmaktepe köyünde ormandan toplanan kozalaklar şurup haline getiriliyor. Kozalak şurubunun bronşit, tansiyon, koah, astım, akciğer ve diş eti hastalıklarına karşı rahatlatıcı etkisi olduğu biliniyor.
Yok.
Şurubun yapımı ise oldukça zahmetli. Sadece kaynatma işlemi bile yaklaşık 12 saat sürüyor.
Kozalak şerbetinin yapımı biraz böyle uğraş isteyen bir mevzu. Bunun yaklaşık 12-15 saat arasında kaynaması gerekiyor.
Aman Allah'ım.
Evet. Burada yaklaşık 15 saat bu kaynayacak. Daha sonra bunun kaynaktan sonra süzülme işlemi var.
Kaynaktan sonra ne yapıyor?
Bir iki süzülme işlemi var. Şöyle bir tadına en son hali bu şekilde.
Sonra en son hali.
Üçağaç Köyü Muhtarı Savaş Bal, doğanın her hastalığa cevap verdiğini söylerken bitkilere daha bilinçli bakabilmek gerektiğine dikkat çekti.
Doğa bu.
Evet, hem doğada.
Aygün Bey, yani doğada her şeyi tedarik eder. Ya bilinçli şekilde yani neye ihtiyacınız varsa doğada bulabilirsiniz.